Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İstanbul altılımı yatırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 misli oynadım. Altılının ilk anda 3 numaralı King of the Soft arkadaşlar çıktığı gibi bitirecek. Yanına kesinlikle at yazmadım. Altının ilk anda 3 numaralı King of the Soft'u kralı geçemez. Onlar gelene kadar aynayı bulur arkadaşlar. Altının ilk anda 3 numarayı kralı geçemez. Altılının ikinci yanında 2 numaralı Benzema kaçak at arkadaşlar. Dediğim gibi Müslüm Çelik idaresinde iç kulvar avantajını da kullanacağını bitiyorum. Kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlerine öneriyorum. Altılının ikinci yanında 2 numaralı Benzema, direkt Benzema'ya gidiyoruz. Altılının üçüncü yanında 13 numaralı Çıksal'ın için çok kolay bir yarış olur arkadaşlar. Çok seri bir at, çok kaçak bir at. Çıktığı gibi bitirir. Altılının dördüncü yanında 5 numaralı Gökçe Hatun kim bunlar kim diyoruz arkadaşlar. Altılının dördüncü yanında 5 numaralı Gökçe Hatun kim bunlar kim diyoruz. Zıplatmasını bekliyoruz. Altılının beşinci 7-9 Basmane Spor. Altılının sonuna 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 13, 15 yazıp arkadaşlar bugün İstanbul altılısını direkt içeri atıyoruz. Kuponun 4 lira 80 kuruş 3 misli oynadım arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl değerlendirmek isterseniz, kimi dersin hani en çok güvendin kim derseniz arkadaşlar, altının ikinci yanında 2 numaralı Benzema, altının dördüncü yanında 5 numaralı Gökçe Hatun, Gökçe Hatun, bunlar benim kalelerim. Ama ben 4 tane tek de girdim. Dediğim gibi ben de biliyorum ilk ayakları çok atlar çok atlar yazmayı. Benim oyun sistemim bu kardeşim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsinler. Nalkapon TV'den herkese bol şans.